Bunun içi bu şekilde çıktı, temizlenecek. Diğerlerini de keseceğiz. Yalnız makinenin su atmasında biraz sıkıntı var. Onu halledeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Tabi az önce suyumuz yoktu. Ee, kesim makinesinde de su devir daimi çalışmadığı için öyle bıraktık yarım videoyu. Ee, şimdi bu yıkanmış hali. İçi bu şekilde çıktı. Tabi bunda bir boşluk vardı. Şuradan, oradan hava almış olabilir diye tahmin ediyoruz. İçi e, kireçli çıktı. Bunu da temizleyeceğiz. İnşallah onu da çekeriz. Temizledikten sonra. Normalde kristallerin şu şekilde çıkması lazım. Şimdi elimizde birkaç parça daha var. Onları da keseceğiz. Makinenin suyunu da doldurduk. Birazdan diğer taşları da keseceğiz. Şimdi şu elimdekini keseceğiz. Burada bir boşluk var ama içeriye gitmiyor. Şunu kesip şu şekilde devam edeceğiz. Serkan abi vereyim. Videoyu devam etsin.
Oo, çok güzel kristaller var bunun içinde. Hemen şu <laughs> su işini halledelim Serkan abi. Şurada yarım ortasından kesmişiz. İşte bu da böyle denk geldi. Bunu şimdi yıkayıp devam edeceğiz video. Ee, yıkadıktan sonra atacağız.
Ha böyle koy amca.
Şimdi suyumuzu hazırladık. Git gel git gel biraz sıkıntı oldu. İçini göster.
Güzelliğe baksana.
Taşımızın içi bu şekilde çıktı. Elimizde yaklaşık sekiz dokuz parça daha var. Onları da keseceğiz. Kestikten sonra fotoğraf veya video eklerim videonun sonuna.